Bunu taze olarak ızgarada deniz tuzuyla, zeytinyağıyla marine edip dinlendirme usulüyle pişiriyoruz.
Nasıl pişiriyorsun? Yani az mı, orta mı, şey mi?
Bu tercih meselesine bağlı.
Hmm.
Yani çoğu misafir genelde ortalama orta pişmiş yer. Tercih meselesi olunca sipariş üzerine
Ya Türk, Türk insanı yalnız kanlı et yemez fazla.
kesinlikle orası doğru.
Yani az pişmiş biraz seni geri gönderirler. Şunu pişmemiş, çiğ kalmış, bir yeniden pişir derler değil mi?
Biz de ona göre pişiririz.
<laughs> E bunu yaptın, e, mühürledin önü, e, iki sistemini.
Mühürledim. Dinlendirme sistemiyle pişiriyorum. Hı hı.
Ha. Sonra bunun yanına ne veriyorsun? Bunu yoksa böyle çap diye masaya koyuyor musun?
İşte soğan var, kabak var.
So- sos mu yapıyorsun onun yanına?
Yok, onlar e, hani ürünün yanında, etlerin yanında karbonhidrat, nişasta olacak şekilde bir de vitamin, et. O dengeliyoruz.
Dengeliyorsun, dengeliyorsun.
Ona göre servise sunuyoruz.
Bunlar nasıl yapılıyor? Bunları da ızgaraya...
Bunlar da ızgara sistemiyle aynen
Bunu nasıl yapıyorsun? Aynı bunlar.
aynı sistem.
Aynı. Yanlarına bu garnitür yapıyor musun?
Garnitür çeşitlerin
Neler yapıyorsun onun yanına? Bu şeylerle. Soya filizi görüyorum.
al biber var, kapya biber var, çalık fasulye, taze fasulye dediğimiz var, e, havuç var, işte fırın patates olacak.
Hı hı. Hı hı. Onların yanına garni olarak.
E, garni olarak vereceğiz.